Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu motifin yapılışını anlatacağım ve şu şekilde birleştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Ben bunun için mavi ve beyaz iki renk ip kullandım. Tığım da bu şekilde üç numara. Eğer sizler de beğendiyseniz hemen yapımına geçelim. sekiz tane zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hiç başına almadan ilk yaptığım zincirle birleştiriyorum. Kaydırarak bu şekilde birleştirdim. Tekrar buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına alıp yaptığım yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört defa da çektiğim fıstıklardan yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Başına alıp aynı yuvarlağın içine gene fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. Başına aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Fıstıkların arasında beşer zincir var. Bu yuvarlağın içinde sekiz tane fıstık olana kadar bu şekilde devam edelim. Evet, fıstıklarımı tamamladım. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekizinci fıstıktan sonra beş zincirimi çektim. Hiç başına almadan ilk yaptığım fıstığın böyle tepesinden kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Şimdi diğer renk ipimize geçeceğiz. Beyaz renk ipimi aldım. İpime bir tane zincir çekiyorum.
Ve yaptığım motifin herhangi bir yerinden beş tane zincir çekmiştik. Herhangi bir tanesinden ipimi sabitliyorum. Şimdi hiç zincir çekmiyorum buraya, başına alıyorum, direkt diğer zincire geçiyorum. Buraya yedi tane trabzan yapacağız. Birinci trabzanımı yaptım. Başına alıyorum tekrar aynı yere. İki defa da çektiğim trabzanlardan yapıyorum. iki, aynı yere tekrar üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzandan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincir boşluğuna, yanına, tekrar yanına yedi tane trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın şu şekilde oldu köşemiz. Şimdi hiç zincir çekmiyorum, başına da almıyorum. Yandaki zincir boşluğuna şu şekilde sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar başına alıyorum. Bir yandaki zincir boşluğuna geçiyorum. Buraya da aynı şekilde yedi tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzandan sonra üç tane zincir çekiyoruz. Aynı zincir boşluğuna yedi tane daha trabzan yapıyoruz.
Evet, yedi tane trabzandan sonra hiç başına almıyorum, zincir de çekmiyorum. Bir yandaki zincir boşluğuna geçiyorum. Bu şekilde sık iğne ile buraya ipimi sabitliyorum. Tekrar başına alıyorum ve diğer zincir boşluğuna geçiyorum. Buraya da bir önceki sırada yaptığımız gibi yedi tane trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir çekiyoruz. Tekrar yedi trabzan yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde dört tane köşenin olması gerekiyor. Sonuna kadar gelelim. Sonunu tekrar göstereceğim. Evet, motifimi tamamladım. Son trabzanımı da yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Başına da almıyorum. Birleştireceğim yer tam şurası. Buradan kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Motifimizin tamamlanmış hali bu. İlk motifimizi böyle dört tane köşesi olacak şekilde yaptık arkadaşlar. İkinci motifimizi de bakın birinci köşeye yaptık, ikinci köşeye yaptık. Üçüncü köşenin de sadece böyle yarısını yaptık. Bu şekilde. Şimdi birleştirmemizi yaparken diğer kalan köşeleri yapacağız. bir, iki ve üçüncünün de yarısını yaptık. Şimdi motifime devam ediyorum böyle. yedi tane trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum buraya. Şimdi diğeriyle birleştireceğim. Diğerinin böyle ters tarafını alıyorum bakın. Ters tarafı. Bunun da ters tarafı. Ters tarafları birbirine bakacak şekilde. Bu şekilde. Köşelerini birleştireceğim şimdi. Şuradaki köşeden bir tane zincirimi çektim. Bu köşeden şu şekilde giriyorum. Böyle birleştiriyorum. Şimdi buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Kalan yerlerimi tamamlayacağım şimdi böyle. Başını aldım ve yanından devam ediyorum. yedi tane trabzan yaptık buraya. Bu zincirin üstüne yedi tane daha trabzan yapacağız. Birinci trabzanımı yaptım.
iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzandan sonra tekrar yandaki zincir boşluğuna bu şekilde ipimi sabitliyorum. Bakın şu şekilde tuttuğunuz zaman zaten nereleri birleştireceğimiz gözüküyor. Şimdi şu köşeye geldiğimiz zaman birleştirme yapacağız. Buraya geldiğimiz zaman. Buraya gene aynı şekilde başını alıyorum. Diğer zincir boşluğuna geçiyorum. yedi tane trabzanımı yapıyorum buraya. Evet. Buraya yedi tane trabzanımızı yapalım. Evet, yedi tane trabzanımı yaptım. Şöyle tuttum bakın. Buradan birleştirme yapacağım. yedi trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. Tekrar diğer motifimi böyle elime alıyorum. Tersi tersine gelecek şekilde bir zincirimi çektikten sonra şuradan yedişer tane trabzanın arasından üç tane zincir yapmıştık. Oradan bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip kalan yedi trabzanımı da aynı yere, aynı zincir boşluğuna yapıyorum. Bu şekilde. Buraya da yedi trabzan yapalım aynı şekilde, tekrar bitişini göstereceğim. Evet, son trabzanımı da yaptım. Gene aynı şekilde hiç başını almadan, zincirde çekmeden hemen şuradan birleştiriyorum. Kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Diğer motife geçeceğiz şimdi. Diğer motifimizde aynı bir önceki motifte olduğu gibi bir, iki köşesini yaptım. Üçüncüyü de bu şekilde yedi trabzanı yaptım ve yarım bıraktım. Şimdi birleştirmemiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Burayla ve şuraya ortayla birleştireceğiz. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Ve ikili motifimi elime alıyorum. Gene ters tarafını alıyorum. Şuradaki köşeden bir zincirimden sonra hemen şuradan bu şekilde birleştiriyorum.
Buraya tekrar bir zincir çekiyorum ve yarım e, yaptığım trabzanların, bakın yedi tane yapmıştım. Tekrar aynı zincir boşluğuna trabzan yapıyorum. Başına alıyorum ve aynı zincir boşluğuna dediğim gibi yedi tane trabzanımızı yapalım. Ben de yedi taneyi tamamlayıp tekrar döneceğim. Evet, yedi taneyi tamamladım. Bir sonraki zincir boşluğuna bu şekilde ipimi sabitliyorum. Tekrar başına alıp diğer zincir boşluğuna geçiyorum. Buraya da aynı şekilde yedi tane trabzan yapacağız. Sonrasında da birleştirmemizi yapacağız tekrar. Buraya yedi tane trabzan yapalım. yedi tane trabzanımızı yaptıktan sonra şimdi birleştireceğimiz yer iki motifin arası, tam şurası arkadaşlar. Burası olacak. yedi trabzandan sonra bir zincirimi çekiyorum. Diğer iki motif alıyorum şimdi. Şöyle tersinden, tam ortadan şu şekilde birleştiriyorum. Ve bir zincir çekiyorum buraya. Tekrar tekli motifimi alıyorum. Aynı zincir boşluğundan yedi tane yaptığımız trabzanın yanından devam ediyorum. Buraya da aynı şekilde yedi tane trabzan yapıyoruz. Böylece dört köşesini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Buraya da yedi tane trabzan yapalım. Trabzanlarımı tamamladım ve birleştirmemi yapıyorum şuraya. Kaydırarak birleştirdim. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Şimdi diğer motifimize geçeceğiz. Son motifimizin sadece bir köşesini yaptık arkadaşlar. İkinci köşesinde yarım yaptık böyle. yedi tane trabzanımızı yaptık. Şimdi şu şekilde birleştirme yapacağız. Birinci birleştirmemiz buradan olacak. İkinci birleştirmemiz buradan olacak. Üçüncü birleştirmemiz de buradan olacak. Bir zincirimi çekiyorum. Ve üçlü motifimi elime alıyorum şu şekilde. İlk birleştirmemizi bu köşeden yapacağız. Bu şekilde.
Tekrar bir zincirimi çektim ve yarım olan e, zincir boşluğuna geldim. yedi tane trabzan yapmıştık, yanına yedi tane daha trabzan yapıyoruz. Evet, buraya yedi tane trabzan daha yapalım. Evet, yedi tane trabzanımı yaptım. Bir sonraki zincir boşluğuna ipimi sabitliyorum. Tekrar başına alıp bir sonraki zincir boşluğuna yedi trabzan daha yapıyorum. Evet, buraya yedi tane trabzanımızı yapalım. yedi trabzanımı yaptım. Şimdi üç tane motifle birleştireceğim arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Diğer üç motifimi alıyorum şöyle tersine ve şu üç motifin birleştiği yerden şuradan motifimi birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yarım olan, yani yedi tane yaptığımız trabzanın yanına yedi tane trabzan daha yapıyorum. Evet. yedi tane trabzanımızı yapalım. Trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Böylece sonki motifimin bir, iki, üçüncü köşesi de tamamlanmış oldu. Şimdi birleştirme yapacağım kısım burası. yedi trabzandan sonra bir sonraki zincir boşluğuna ipimi sabitliyorum. Tekrar başına alıp son zincir boşluğuna geçerek buraya da yedi tane trabzan yapıyorum. Sonra birleştirmemizi yapacağız. Buraya yedi tane trabzanımızı yapalım. yedi tane trabzanımı yaptım. Şimdi son köşeyi birleştireceğim. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve diğer motifimi alıyorum şu şekilde. Yine ters taraflarından şuradan yedi bu tarafta, yedi bu tarafta trabzan kalıyor. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum buraya. Tekrar son zincir boşluğuna geliyorum. Bu yedi trabzanın yanına yedi tane trabzan daha yapıyoruz.
Birleştirmemizi tamamladık. Şimdi şuradaki yedi tane trabzanı yapalım. Trabzanlarımı tamamladım. Şimdi ipimi şuraya sabitliyorum. Kaydırarak bir zincir çekerek ipimi kesiyorum ve böylece motifimizi bitirmiş oluyoruz. Motifimizin son hali bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.